Hiç bu kadar tatlı cadı görmüş müydünüz? Bu sene Ege'nin ilk Cadılar Bayramı'ydı. Geçen sene bebek olduğu için bu tarz aktiviteler yapamamıştık. Bu sene site içerisindeki komşular ile organize olundu ve Cadılar Bayramı'na katılmak isteyenler evlerinin kapısını süsledi. Cadılar Bayramı'na katılan çocukların hepsi muhteşem kıyafetler giymişti. Biz de Ege'ye sembolik bir tulum aldık. Daha sonra çocuklar akşamüstü 5'ten sonra dışarıya çıkıp sadece evlerini süsleyen kişilerin kapılarını çalıp şeker ve çikolata topladılar. Ege tabi biraz küçük olduğu için ilk başta çekindi. Ama daha sonra duruma hemen uyum sağladı ve kovasını uzatıp o da şekerini almaya başladı. Bizim bayramlarımızın yanında diğer kültürlerin bayramlarına katılıyor olmamız burada bizi çok mutlu ediyor. Her köşe başından bir çocuk çıkıyordu. Ege site içerisinde bayağı dolaştıktan sonra artık yorulmuştu. Bir ara oturdu. Çok şaşırdım doğrusu. Ege'nin oturduğu pek görülmüş şey değildir.
Yeter bu kadar şeker topladığım canım, biraz da atayım bunları. Galiba güzeller. Hadi biraz da yiyeyim bakalım, tadına bakalım. Burada görüyorsunuz artık alışmıştı. Kovasını uzatıyor, şekerini alıyor ve geri dönüyor. Bu sahne beni çok mutlu etti. Bugün Halloween gösterileri için bizim bulunduğumuz sitenin parkına geldik. Normalde Dubai'de bütün Halloween gösterileri iptal oldu aslında. Ama burada devam etme kararı aldılar. Biz de bu gösterileri izlemeye geldik. Parka geçtik. Burada arkadaşlarımız da bizimleydi. Nova ve Hazal da gelmişti. Onlar da kıyafetlerini giymişti. Nova! Bu minnakların üçünü bir arada çekmek istedik ama asla mümkün değildi. Ege tabii ki böyle bir şeye izin vermedi. Biraz etrafı gezelim ve neler var neler yok bakalım.
Burada birçok kompartman kurmuşlar. Burada Shark Cave var. Bu cave'in içine sıra bekleyip giriyorsun. İçeride neler var bilmiyorum. Muhtemelen korkunç şeyler var. Şurada yine böyle bir fotoğraf çekme alanı yaratmışlar. Yine buraya da sırayla giriyoruz. Deniz kızları vesaire var. Onun dışında parkta ekran kuruldu. Burada gösteriler olacak. Herkes çimlerde yayılmış bir şekilde oturuyor. Gördüğünüz gibi birçok çocuğun da kostüm var. Herkes bugünü bekliyordu bayağıdır. Birçok sitede iptal olduğu için herkes çok üzülmüştü. Ama bizim sitedekiler kıyafetlerini giyebildi. Ay şu minnoşa bakın. Ege'nin de kıyafeti vardı ama artık çıkardık. Ege? Siteye geldiğimizde çocuklar hala dolaşıyordu. Bizim eve girdiğimizi görünce bir anda evi bastılar. Biz de Ege'nin şekerlerini dağıttık.